Profesyonel Hayatta Kişisel İmaj video serimizin ikincisine hoş geldiniz. Bu videoda görüntümüzün kişisel imajımıza etkisini konuşacağız. Merhaba, ben Özlem Sökmen. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız imajın ilk adımının karşımızdaki insanlar üzerinde güven oluşturmak olduğundan bahsetmiştik. Ne oldu arkadaşlar? Ne bakıyorsunuz? Ha? Anlamadım. Gülümü mü beğenmediniz? Kolyemi mi? Ha, anladım. Yani Deniz Akademi'nin YouTube kanalında imaj anlatan bir hocaya yakışmamış bunlar mı demek istiyorsunuz? Ya tamam ya, size de şaka yapmaya hiç gelmiyor. Profesyonel hayatta kişisel imajın 3 ana bileşeni vardır. Görünmek, konuşmak ve yazmak. İmaj kelimesi İngilizce image kelimesinden dilimize geçmiştir. Image yansıma anlamını taşır. Ben bu yansıma kelimesini çok seviyorum. Çünkü imaj aslında kişinin kendisini dış dünyaya sunma biçimidir. Yani aslında biz ne yansıtmak istiyorsak biraz da odur. Seneler önce öğretmenlerin giyimlerinin öğrenciler üzerinde herhangi bir etkisi olup olmadığını keşfetmeyi hedefleyen bir sosyal deney yapılmış. Araştırmanın sonunda daha profesyonel giyinen öğretmenlerin öğrencileri tarafından daha inandırıcı, daha bilgili ve daha ehil olarak algılandıkları belirlenmiş. Farklı sektörlerde farklı giyim kodları vardır. Mesela bankalarda çalışan insanların neden daha resmi giyindiklerini düşünüyoruz? Ya da finansçıların, hukukçuların. Çünkü kendilerine paramızı, davalarımızı emanet ediyoruz. Aynı şekilde sigortacılar, politikacılar, kamuda çalışanlar daha resmi giyinirler. Çünkü bana güvenebilirsiniz, ben yetkin ve güvenilir birisiyim imajı vermek isterler. Oysa hizmet sektörüne bakarsak mesela insan kaynakları, eğitim, danışmanlık, halkla ilişkiler, bilişim, sağlık, turizm, burada kıyafetlerin biraz renklendiğini, biraz da kesimlerin yumuşadığını görürüz. Yine resmidir ama yarı resmi diyebiliriz. Burada ise verilmek istenen mesaj yaklaşılabilir, hizmet odaklı, kaliteli ve profesyonelimdir. Günümüzde farklı çalışma modellerinin devreye girmesiyle giyim kuşamın kuralları da değişime uğruyor.
Daha geleneksel kabul edebileceğimiz sektörlerde yarı resmi giyim kodlarına rastlarken hizmet sektöründe olup yine de resmi giyimi benimsemiş şirketlerinde olduğunu görüyoruz. Yeni bir işe başladığımızda henüz şirketin içinde nasıl bir ortam var, insanlar nasıl giyiniyorlar emin değilsek yapabileceğimiz en güzel şey bir süre risk almadan gözlemlemek. Risk almak derken mesela her iş yeri jean pantolona sıcak bakmıyor. Bundan emin olana kadar birkaç gün belki de jean yerine kanvas pantolon giyip gitmek. Şimdi dolayısıyla ben bu videoda ne giyilirden ziyade yarattığımız algı konusuna odaklanmak istiyorum. Çünkü kıyafet seçimleri hem kişiye özeldir hem de biraz önce bahsettiğim gibi biraz da kurumların tercihine bağlıdır. Önce kadınlar için iki ilginç bilgi. Bir tanesi renk tonları ile ilgili. Mesela baştan aşağı pastel tonlarda giyinmenin otorite kaybına neden olabileceğine dair o kadar çok araştırma var ki. Eğer önemli bir toplantınız varsa, birilerini ikna etmeniz ve saygınlık uyandırmanız gereken bir ortam varsa, uzmanlar daha koyu ve güçlü renkler tercih etmemizi öneriyorlar. Ben bu bilgiyi okuduktan sonra özellikle kadın liderlerin fotoğraflarına baktım ve çoğunlukla tercihlerinin bu yönde olduğunu gördüm. Ama illa da herkes otoriter görünecek diye bir kural yok elbette. İşiniz, konumunuz, o günkü toplantınızın gündemi bunu gerektiriyorsa bu bilgiyi kullanabilirsiniz. Bir diğer konu da desen. Yine araştırmalar diyor ki profesyonel hayatta kadın giyiminde desenler ne kadar büyük ve geometrik olursa ve desendeki renkler de ne kadar karışık ve parlak olursa resmiyet algımızda o denli düşebiliyormuş. Bu sebeple özellikle geleneksel sektörde çalışan kadınların hayvan desenlerinden büyük, parlak, renkli geometrik desenlerden ziyade daha küçük, daha minimal desenli kıyafetleri tercih etmeleri öneriliyor. Gelelim erkeklere. İlginç bir şekilde kahverengi güven vermeyen renk olarak biliniyor. Bunda tarihten gelen bilgilerin büyük etkisi var. Mesela Orta Çağ'da parlak ve gösterişli renkleri giymek soylulara has bir şeyken halkın sadece kahverengi giymesine izin verilirmiş. Yine eski zamanlarda el emeğiyle çalışan insanların gömleklerinin kolları kirlenmesin diye çalışırken kahverengi kolluk takmalarının payının olduğu da kulağımıza çalınan söylemler arasında. Tüm bu bilgiler kahverengiyi işçi emekçi rengi olarak zihnimizde konumlamış. Bugün hala geleneksel sektördeki birçok kurum ve kuruluş erkek çalışanlarına kahverengi takım elbise giymeyi yasaklıyor, biliyor musunuz? Şimdi burayı geçmeden özellikle daha resmiyet algısının yüksek olmasını önemseyen hem kadınlara hem de erkeklere bir şey daha eklemek istiyorum. O da ten gösterimi. Misal erkeklerde kısa kollu gömlek ve kısa paçalı pantolon. Bu kısa paçalı pantolonu kim çıkardı Allah aşkına? Bu İtalyan futbolculardan falan mı çıktı ya? Yani keşke orada kalsaydı.
Şimdi tenimizi ne kadar çok gösterirsek resmiyet algımız da o denli düşüyor. Bu sebeple geleneksel sektörde erkekler çoğunlukla uzun kollu gömlek tercih ediyorlar. Ve tabii ki normal paçalı pantolonlar ve çoraplar. Aynı şey kadınlar için de geçerli. Keza çok dar kıyafetlerin hem erkekler hem de kadınlar için resmiyet algısını düşürme ihtimali olduğunu ekleyebiliriz. Yarı resmi giyimle ilgili de bir iki şey eklemeden geçmek istemiyorum. İş yerimiz kot giymeye müsaade etse dahi bu o kot pantolonu yırtık ve rock grubu tişörtleriyle giyebilirsiniz anlamına gelmeyebilir. Yine mutlaka gözlem yapalım. Ama yarı resmi giyimde kot ve kanvas gibi rahat pantolonları yine gömlek ve ceketle birleştirmeyi düşünebiliriz. Hem çok şık hem de yeri geldiğinde resmi görünebilir. Kot ve gömlek ya da tişörtle oturduğumuz yerde rahat rahat çalışabilirken aniden bir toplantı olduğunda yanınıza almış olduğunuz bir ceket sizi kurtaracak ve resmiyet algınızı yükseltecektir. Bir de hepimizin iyi bildiği konular var. Hijyen gibi. Ter, sigara ve ağız kokusu direkt resmiyet algımızı düşürüp bizi özensiz gösterebilir. Hele hele yakın temasta çalışıyorsak ki açık ofis ortamları buna çok müsait. Keza yoğun veya akmış makyaj, abartılmış takılar, boyasız ayakkabılar, kaçmış çoraplar da özellikle ilk izlenimin önemli olduğu anlarda bizi zor durumda bırakabilir. Bu videomuzda kişisel imaj oluşturmada görüntü meselesini de konuştuk. Bir sonraki videoda konuşmamızın kişisel imajımızı nasıl etkilediğini konuşacağız. Kaçırmak istemiyorsan Deniz Akademi kanalımıza abone olmayı unutma. Senin de bu konuda söyleyecek sözün olduğuna eminim. Yorumlarda bizimle paylaş. Ve tabii ki beğendiysen beğen butonuna bas. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.